Yine fazla kaptırdım kendimi değil mi?
Hayır. Ya biliyorum çocukları sahipleniyorsun, mutlu etmek istiyorsun. Ama böyle olmaz. Ya baksana Nergis ne kadar umutlandı. Ya ben daha yarın nerede ne halde olacağımızı bilmiyorum.
Asiye buradayız, beraberiz. Benim yanımda güvendesiniz. Niye endişe ediyorsun?
Mahir, her an hapse girebilirim ben. Her an polis yakalayabilir beni. O zaman çocuklar başıboş ortada kaldılar mı? Bu kurdukları hayallere ne olacak?
Çocuklar niye başıboş kimsesiz kalsın? Ben ne güne duruyorum Asiye? Senin başına bir şey gelse ben çocukları bırakıp gideceğim mi zannediyorsun?
Mahir, ömrün boyunca bize, bana, çocuklarıma kol kanat geremezsin ya. Senin de bir hayatın var.
Asiye, biz yol arkadaşıyız demedik mi? Yol arkadaşıyız ya. Sen bir yere park etsen ben öyle çocukları bırakıp gidecek miyim? Biz yol arkadaşıysak çocuklar da bizim bavullarımız. <laughs> Öyle düşün. Rüyamda mı gördüm ben bu güzel lafları uyduruyor muyum ya?
Sen benim ömrüm boyunca dostumsun. Yol arkadaşımsın. Kıymetlimsin. Senin yaptığın iyiliği bana kimse yapmadı. Ama senden rica ediyorum benim için. Bizi düşünerek bir gelecek kurma. Kendi yoluna bak lütfen.
Zaten şimdi kalkıp gitmezsem <laughs> gelecek hayali falan kalmayacak. O zaman şöyle yapıyoruz. Bir haftadan uzun gelecek hayali kurmuyoruz. Tamam. Anlaştık. Görüşürüz, ben gidiyorum.
Aptallık ediyorsun Mahir. Yapma şunu. Yapma.
Abi, uygunsan sana bir çay koyayım mı ha? Ha böyle karşılıklı içeriz. Bayağıdır sohbet etmiyoruz.
Ya şirkete gitmem lazım. Başka zaman olsun.
Tamam.
Fikret, ben de seni arıyordum. Nedret Hanım liste verdi, markete gidecekmişsin.
Ya daha sabah doldurdum dolabı.
O başka misafir gelecekmiş. Herkese özel sevdiği şeylerden yapılacakmış. Önemli dedi. Kraliyet ailesi geliyorsa. <laughs> Değil mi Mahir abi? Mahir abi.
Gülsüm bir şey mi dedin? Pardon duymadım.
Yok şaka yaptım da duyuramadım sana. Hayırdır nerelere daldın gittin?
Ya çok iş var da şirkette. Onları böyle kafamda sıraya diziyordum. Ben gideyim onları halledeyim. Görüşürüz.
Ben de gidiyorum markete.
Nedret Hanım bir sürü şey tembihledi. Onları daha demedim ama.
Tamam, ben seni marketten ararım.
Bu ne ya? Çil yavrusu gibi dağıldı bunlar. Bende mi kaçıyorlar acaba?